Binbaşı! Binbaşı bekle lütfen. Rudra beni dinle lütfen. Binbaşı bekle. Ah! Çekip gidemezsin. Gidemezsin.
Sen gidiyorsun ama.
Bana kızmamalısın ama lütfen.
Neden?
Çünkü seni seviyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum.
Ama...
Dur da bitireyim. Şu inatçılığından vazgeçmelisin. Bunu yapamazsın. Sürekli bir şeylere kızıyorsun. Bir sürü soru soruyorsun ve cevaplarını kendin veriyorsun. Ben bir yemin ettim biliyorsun.
Ama Paro ben...
Dur, lafım daha bitmedi. Sürekli dua ediyordum. Tanrı'ya canını bağışlaması için. Ve karşılığında bir adak vermem gerekiyordu. Ben de hayatımdaki en değerli şeyi adadım. Ve hayatımda senden daha değerli, daha değerli hiçbir şey yok. Eğer gerekirse senin için canımı bile veririm binbaşı. Ben kurumuş bir çöl toprağıysam eğer, sen benim yağmurumsun. Bana umut veriyorsun ve içimi huzurla dolduruyorsun. Kurumuş bir dal olsaydım eğer, bana hayat veren sen olurdun. Bir su damlası misali. Sen çorak toprakta açan bir çiçek gibisin. Her bir yaprağı hayatımdan daha değerli bir çiçek. Seni terk ediyorum. Öyle birini terk ediyorum ki o olmadığında hayatım yarım kalıyor. Ve ben sırf sen yaşayasın diye böyle bir söz verdiğim için bana nasıl kızarsın? Benim, benim tek derdim senin iyiliğin binbaşı.
Peki ya ben? Beni hiç düşünmedin mi? Sen gidince ben ne olacağım Paro?
Hiçbir şey senin hayatından daha önemli olamaz, anlasana artık. O sırada başka bir şey düşünemedim. Hiçbir şey bilmiyordum. Sadece şunu biliyordum ki şu anda burada olanlar çok yanlış. Sen çoktan, çoktan o trene binip gitmiş olmalıydın. Beni bırakıp gitmeliydin. Benden uzaklara gitmeliydin.
Peki sen ne sandın? O trene binmeyeceksin ve ben de seni aramayacağım, öyle mi?
Neden geldin ki zaten? Hem sen beni sevmiyorsun bile. Neden geldin o zaman?
Çok haklısın. Gerçekten haklısın. Buraya gelmem hataydı. Sana yeminimi bozdurmaya çalışmam yanlıştı. O verdiğin söz her şeyden daha önemli tabii, öyle değil mi Paro? Buraya gelmemeliydim. Lütfen beni affet Paro. Şimdi gidiyorum. Sen de ne istiyorsan onu yap. Bir sonraki trene binip gidiyorum. Sen de çek git.
दिल की धड़कन सुनी।